Gençler, bu aralarda aklınıza olumsuz duygular, düşünceler geliyor biliyoruz. Çünkü stres geliyor, kapınızı çalıyor. Tabii stres, kısaca şöyle söyleyeyim, bir insan bir kaplanla karşı karşıya kaldığında kaçacaktır. Ya savaşacak, savaşacak gücü yoksa kaplanla kaçacaktır. Kaçması demek kurtulması demek. Peki nasıl kurtuldu? Kaçarak kurtuldu. Ne oldu da kaçtı? Stres yaptı da kaçtı. Yani stres doğaldır. Olması gerek, zorunludur. Hayat kurtarır. Dozunda stres hayat kurtarır. Ama stresin fazlası hayatı bitirir, mahveder. Bu anlamda kapınızı çalan duygular, sürekli gelen duygular olumlu ve olumsuz olarak kapınızı çalar. Ancak hayat bir voleybol maçı gibidir. Voleybol oyunu gibidir. Bazen smaç basmanız gerek. Bazı olumsuz kötü duygular geldiği gibi smacı basıp onu yerin dibine gömmek zorundasınız. Bazı duygular geldiğinde güzel karşılarsınız. Manşetle topu karşıladığınız gibi yumuşak karşılarsınız, ağırlarsınız. Bazıları da avuta gidecektir. Her topa gitmenize gerek yoktur. Her duyguya kapılmanız gerekmez. Her topa çıkmanız gerekmez. Avuta giden topa niye çıkıyorsun? Avuta giden topu niye elliyorsun? Geldiği gibi gitsin, bırak. Geldiği gibi gitmesi gereken top, geldiği gibi gitmesi gereken duygular. Bazı duygular gelir kapını çalar. Bazıları bırak geldiği gibi gitsin avuta. Bazılarına geldiği gibi smacı bas, geri gönder. Bazılarını iyi ağırla, iyi karşıla. Bu anlamda takıntıları olan arkadaşlara sesleniyorum. Neyi takıntı yapıp yapmamanız konusunda duygularınızı eğitmeniz lazım. Eğitilmemiş duygular toydur, kontrolsüzdür. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.